Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe 2. dönem 1. yazılı çalışma sorularına bir göz atacağız. Arkadaşlar sizler de bana abone olup like atarsanız çok memnun olurum. İstiyorsanız hemen başlayalım. Cevabına bu parçadan ulaşabileceğimiz metinle ilgili 2 adet soru istemiş bizden arkadaşlar. Biz de bu metni okuyup 2 adet soru belirleyeceğiz. Arkadaşlar cevabı zaten belirlemiş. Biz ona göre bakalım, siz de farklı bir şeyler, birinci soru veya ikinci soru, 7 tane sorumuz var. Siz de onlarla ilgili farklı farklı düşünceleriniz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. İstiyorsanız hemen başlıyoruz. Enerji seviyeni yükseltecek en önemli unsurlardan biri de beslenmedir. Dengeli ve besleyici bir diyet çok önemlidir. Öğün atlamamaya özen göstermeli ve öğünlerden protein, sağlıklı yağlar, karbonhidratlar ve lif açısından zengin gıdalar tercih etmelisin. Yine bol bol su içmeli ve vücuduna yarayacak enerji azaltacak gıdalardan uzak durmalısın. Arkadaşlar birinci sorumuz dengeli beslenmek için neler yapabiliriz demiş. Cevabı tabii ki de parçada var. İkinci sorumuz ise enerji seviyesini yükseltecek en önemli unsurlardan biri de nedir demiş. Cevabı tabii ki de birinci soruda da var paragrafta. Hemen ikinci soruya geçiyorum arkadaşlar hiç bekletmeden. Metinde vurgulanan okuma alışkanlığının bir kişinin yaşamında hangi olumlu etkileri olabilir? Arkadaşlar cevabı aşağıda verilmiş. İstiyorsanız metni okuyorum ben. Siz de farklı bir düşüncelere metinden veya kendiniz bir şey üretirseniz hemen yorumlara bırakın. Hepsini okuyacağım. Okumak insanın içindeki merak duygusunu gidermeye yardımcı olur. İnsan doğası gereği meraklıdır. Dünyaya ve içindekilere keşfetmek ister. Bu merak duygusu insan araştırmaya ve öğrenmeye iter. Okumak bu merak duygusunun gidermenin en etkili yollarından biridir. Kitaplar okuyuculara farklı dünyaları, farklı yaşamları ve farklı bakış açılarını sunar. Bu sayede okuyucu kendi dünyasını genişletir ve yeni bilgiler öğrenir. Örneğin bir çocuk bir tarih kitabını okuyarak geçmişteki olayları öğrenir. Bu çocuğun merak duygusunu giderir ve ona yeni bir bakış açısı kazanır. Bir yetişkin bir bilim kitabı okuyarak dünyayı daha iyi anlama fırsatı bulur. Bu yetişkinin merak duygusunu giderir ve ona yeni bilgiler kazandırır. Arkadaşlar cevabımız ise okuma alışkanlığı bilgi birikimini arttırabilir, düşünce dünyasını genişletebilir ve kişiye farklı bakış açıları kazandırabilir. Bu sayede kişi kendini sürekli geliştirir. Arkadaşlar hemen üçüncü sorumuza geçelim. Şöyle arkadaşlar kusura bakmayın. Üçüncü soruya geçelim hemen.
Arkadaşlar üçüncü soruda da diyor ki bu parçada bir öznel bir de nesnel cümle belirleyerek yazınız diyor. Biz de hemen sorumuzu okuyoruz. Parçayı hemen okuyoruz arkadaşlar. Kapadokya İç Anadolu bölgesinde yer alan en jeolojik oluşumlarda ile beğenilen bir bölgedir. Bölgede milyonlarca yıl önce yaşayan volkanik patlamalar sonucu oluşturmuş peri bacaları, yeraltı şehirleri ve kaya kiliselerini bulunmaktadır. Kapadokya tarih boyunca peri bacaları, yeraltı şehirleri ve kaya kiliseleri bulunmaktadır. Kapadokya tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, bölgede günümüzde de dünyanın en dikkat çeken turizm merkezlerinden biridir. Bu parçada iki tane öznel ve nesnel belirleyerek yazınız demiş cümle. Biz de tabii ki de hemen yazdırdık. Öznel cümle bölge günümüzde de dünyanın en dikkat çeken turizm merkezlerinden biridir arkadaşlar. Öznel kişinin kendine öz. Belki bana dikkat çekmiyor. Nesnel ise kanıtlanabilir ve yanlış ve doğruluğu kanıtlanan arkadaşlar. Nesnel cümle Kapadokya tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Evet arkadaşlar, bunu herkes kanıtlayabilir. Belirlediğimiz cümlelerin neden ve öznel olduğunu açıklayınız demiş. Öznel cümleler kişiden kişiye değiştirir, kanıtlanamaz. Nesnel cümleler ise kişiden kişiye değişmez. Doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilir arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya geçtik. Yukarıdaki verilen metinleri karşılaştırınız. Bu metinlerin ortak özelliğini yazınız demiş. Çocuk hakları, çocuk haklarına dair sözleşmeye belirlemiş birçok ülke bu sözleşmeyi imzalayarak kabul etmiştir. Ülkemiz sözleşmeyi 1990 yılında imzalamıştır. İkinci metine ülkemizde en önemli kurum Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'dur. Çünkü ülkemizin çocukların haklarının korunması ise ile ilgili uygulamalarını takip eder. Yukarıda verilen metinleri karşılaştırınız ve bu metinleri ortak özelliğini yazınız demiş. İki metnin konusu da çocuk hakları ile ilgili olması. Arkadaşlar bu iki metnin ortak özelliği. İstiyorsanız hemen 5. sorumuza geçelim. 5. sorumuz da geldi arkadaşlar. Şöyle. Yukarıdaki verilen metinden bir kurgusal bir de gerçek unsurları örnek yazınız demiş arkadaşlar.
Ben de yazdırdım arkadaşlar. Güneş ve rüzgar bir yaz günü kimin daha güçlü olduğunu tartışıyorlarmış. Rüzgar, ben daha güçlü olduğumdan kanıtlayacağım. Şu karşıdaki yolda yürüyen paltolu yaşlı adamı görüyor musun? Paltosunu senden daha hızlı çıkaracağım. Bahse girelim demiş. Güneş bir bulutun arkasına çekilmiş ve rüzgar kasırga şiddetinde esmeye başlamış. O kuvvetle estikçe ihtiyar adam paltosuna daha sıkı sarılıyormuş. Sonunda rüzgar pes edip durmuş. Güneş bulutların arasından çıkıp yaşlı adama nazikçe gülümsemiş. Çok geçmeden adam alnındaki teri silip paltosunu çıkartmış. Sonra rüzgara dönmüş. Nazik ve dostça davranışın şiddet ve güçlü göstergesinden daha etkili olduğunu söylemiş arkadaşlar. Sorumuz da şu arkadaşlar. Yukarıda verilen metinin kurgusal bir de gerçek unsurlarına örnek veriniz demiş. Kurgusal unsur güneş bulutlarının arasındaki bulutların arkasından çıkıp yaşlı adama nazikçe gülümsemiş. Güneş arkadaşlar kurgusal çünkü güneş gülümseyemez. Gerçek ifade ise gerçek ifade çok geçmeden adam alnındaki teri silip paltosunu çıkarmış arkadaşlar. Cevaplar burada arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere bir sonraki yazınızda başarılar dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayınız.